Şimdi
Hemen yapma ki.
öğreteyim mi, oynayalım mı?
<laughs>
Bence oynayın.
Kırka bakayım, hele hele bir kır bakayım nasıl açtım.
Ha bu yana bir bakın.
Olsun, o öyle çeksin. Bakmaya gerek yok. Aha buraya kondu.
Evet, ben burada kondu.
İyi ettim.
Kurtu kızım bu kadar zayıfsın. Niçin?
Ben daha buraya atayım bir tane.
Ha burada ekmek vermeyeyim mesela.
Veriyor.
Anlarım dertlerini, anlarım dedi ama. Aha.
Dertlerin çoktur ha.
Gideyim yastık olmadı, hırkamı alayım giyeyim, üşüdüm ha böyle.
Anlarım, anlatamayırım. Hmm, hep benim zıttım acısını.
<laughs>
Bir daha bunu attım.
Siyahlı kim oynatıyor? Ha, babam, babam kırmızıları.
Ama şimdi küçük şeye, küçük şeye gittiğin vakit düşersen bilmem belli olmaz, düşebilir. Zamanla böyle ha bu yani sokaklar şey postane var.
Hı.
Zaman adam postane oluyor belli zaten. Postane sokağını böyle gidersin birinci kahve değildi, ikinci kahve servis oraya. İkinciye gittin dön buraya. De ki düşersen çaycıya da Gümüşhane'den. O cemaate söyle. Dedem buraya çok dokuşa gider, o da anlarlar. Bütün hepsini sana söyleyecek.
Yaşarsa da.
Ulan ha buraya bir tane atarım ya. Ne olur ne olmaz.
Baba yap yapma <laughs> ihtimali var.
Kızım sen beni çekmiyorsun ha. Dedemin komple çekiyorsun bize. Heh.
Neyse onu bunu buraya atacak, attım buraya. O da, o da o. Ha.
Şimdi o taşı gördüm. Sen yemeğe gitmesin diye o taşı oraya koymadım zamanında.
Ha. Ha, öyle mi oldu?
He. Şimdi senin huyunu da bildiğim için o taşı oraya koyardım ben ilk başta.
Pekala.
Allah bile kim kazanacak.
Ha buraya ver.
Hmm.
Tekrardan yapma <laughs> ihtimali var.
Tamam.
Sen de haklısın, ben de ha. Aha.
Hmm, şimdi ne olacak? Taşlar kalmadı.
Ha, şimdi ne olacak?
Hiç mus yapamadım, olmadı.
Ha, taşlar daha var.
Şimdi de ben bir tane yiyeceğim.
Bir mus yapacağım.
Şimdi daha bir şey <laughs> kibarlık bir yere kadar.
Oo, oo, sonra mus mu vardı?
<laughs>
Kibarlık bir yere kadar ha.
Aha, yok tamam da şimdi o zaman, o zaman yakaladım.
He.
Ben bunu hiç görmedim.
Ha bunu aldım.
Ay baba, tekrardan yapıyorsun ama.
Bakayım.
Babam tekrardan yapacak.
Bunu da konuşsam. Yok, bitti. Bu bitti. Ben ha bunu hiç görmedim.
<laughs>
Ne oldu şimdi?
Ama şey var. Ha bunu koymak var ha.
Kızım. He.
<laughs> Şimdi ne olacak?
Pekala. Haydi bakalım.
He, yendim de.
Şimdi konayım ben.
He, şimdi kon hadi.
Aha. Gel bir bakayım.
Hı. Ha.
Ama yani çok oynamadı, hemen bitti oyun. <laughs> Valla benim hamlelerim daha iyi. <laughs>
Tamam. Seni oynayınca göreceğiz. Anladın.
Ama pü dikkat yani.
Hı.
İyi.
Bakalım.
Yok bakalım. Sen öyle mi tut?
İlk eli babam kazandı. Bakalım ikinci el eli kimi kazanacak?
Fazla üzmem de bu böyle veririm.
Onu gel bakayım.
Ha.
<laughs> Aslında onu oraya koymayacaktı.
Şimdi mecbur kaldık taşı araya sıkıştırmaya.
Baba sen herhalde daha iyi oynuyorsun bu oyunu.
Yok şimdi dedem demin dalgınlığa geldi.
Dur şöyle göstereyim taşlar kim nermiş. Kırmızılar babamın bu arada. Devam bakalım.
Evet, evet. Gel gidelim, gidelim. Nereye gidelim, gidelim.
Şu anda acayip merak ediyorum ikinci el kimin <laughs> olacak. altı dakikadır oynuyorsunuz. Süleyman amcam geldi. dokuz taş oynuyorlar.
Dokuz taş mı?
Hmm. Ben de video çekiyorum. Şu anda bakalım. Oo, babam her yerden kapatmış <laughs> maşallah.
Hmm.
Şunun bir daha var.
Evet.
Hmm.
Çok iyi bir hamle yapmak gerekiyor.
Bu sefer iyi oynadım.
Babam şu anda pür dikkat <laughs> bakıyor. Dede de ama bayağı rahat. Valla.
Kapat.